Konumuz, konuğumuz yine Erdoğan. Kredi faizleri yüzde seksenleri geçiyor. Şimdi nasıl, nereye koyduk Erdoğan? Nas nerede? Nas da nas, nas da nas, nas da nas diyordun. Ekonomiyi batırana kadar nas diyordun, nas diyordun, peygamber demiyordun. Nerede bugün nas çığlıkları? Neden nas yok ortada? Amacımız ekonomiyi çökertmek miydi? Amacımız ülke ekonomisini yok etmek miydi?